Perfect. Merhaba arkadaşlar, Volkan ben. Tekrar karşınızdayım. Ama bu sefer Alberta, Banff şehrindeyim şu an. Arkamda gördüğünüz dağlar meşhur Rocky Dağları. Bayağı uzun dağlar. Buradan uzanıyor ta Amerika'ya. Neyse arkadaşlar, bugün size şeyden bahsedeceğim. Türkiye'den Kanada'ya vizeyle nasıl gelinir? Ve burada mesela sizi ne bekliyor olacak? Nasıl hazırlıklı gelmeniz gerekiyor, ondan bahsedeyim. Aslında bahsedeyim bahsedeyim bilmiyorum ya. Çünkü çok kişi yazıyor. Nasıl gelebilirim? Nasıl geleceğiz? Yasal olmayan yollardan gelmek artık imkansız. Mesela eskiden işte Güney Amerika gidip oradan Amerika, Amerika'dan Kanada'ya geçişler vardı. Şu an artık o yani şansınız çok düşük. Oradan gelemezsiniz. Yani buraya gelip kalmak istiyorsanız tabii. Tek bir yol var. O da vizeyle gelmek. Şimdi diyeceksiniz ki vizeyle gelmek imkansız, zor, doğru, zor. Ama vizeyle gezmek sizin en doğal hakkınız arkadaşlar. Yani kimse bunu sizin elinizden alamaz. Mesela red yiyorsunuz memur tarafından ama şöyle bir şey var. Siz bu kararlara itiraz edebiliyorsunuz ama şöyle itiraz edebiliyorsunuz. Kanada'dan Kanada başvuru yapıyorsanız tabii. Kanada başvuru yapıyorsanız buradaki bir avukat sizin için itiraz edebilir. Mahkeme taşıyabilir kararı. Onun dışında kimse Türkiye'den size bu konuda yardımcı olamaz. Yani başvuru yaparken buradaki birileriyle çalışırsanız daha iyi. Yani ben demiyorum bizimle çalışın, fark etmiyor benim için. Çalışırsanız yardımcı oluruz. Çalışmazsanız da diğer arkadaşlar belki size yardımcı olur. Ama dediğim gibi vize almak imkansız değil. Alabiliyorsunuz, hakkınız. O yüzden buraya gelmek istiyorsanız gelebiliyorsunuz. Sadece başvuru yaparken dikkat etmeniz gereken evraklar, yani sağlam sağlam bir şekilde güzel kanıtlar sunmanız gerekiyor ki buraya geldiğinizi, sadece geri döneceğinize, yani geri döneceğinizi memura aktarmanız gerekiyor. Yoksa inanmazsa red yiyorsunuz. Şimdi mesela diyelim ki siz, mesela ben kış sporuyla ilgileniyorum, tamam mı? Mesela ben snowboard ya da kayak yapıyorum. Ama ben Türkiye'de yaşıyorum diyelim. Ve Türkiye'de mesela bu sporu yapıyorum ve fotoğraflarım var, videolarım var. Sosyal medyada paylaşım yapmışım, bunlar var. Ve biliyorsunuz Kanada'da zaten kış sporu bayağı meşhur ve çok büyük meşhur dağları var kayak yapmak için. Mesela diyelim ki siz vize başvurusu yapmak istiyorsunuz ve bu konuyla alakalı bir vize türüne başvuru yapmak istiyorsunuz. Yani turistik ama işte kış sporlarıyla ilgilendiğiniz için Kanada'ya gelip bu dağlarda spor yapmak istiyorsunuz ve kayak yapmak istiyorsunuz. Mesela diyelim ki böyle bir vize yolu seçtiğinizde biraz daha kolay olabiliyor. Çünkü bir kanıtınız var. Daha önce spor yapmışsınız, kış sporu, kayak yapıyorsunuz. Sürekli farklı bölgelerde kayak yapıyorsunuz ve elinizde fotoğraflar, paylaşımlar var. Ve Kanada'ya da bu yüzden gelmek istediğinizi söylediğiniz zaman biraz daha kolay olabiliyor. Diyelim ki başka Kanada başka mesela aktiviteler var, etkinlikler var. Siz Türkiye'de mesela o etkinlikleri araştırıp burada varsa o etkinlikler ve siz o etkinlikler çerçevesinde yaptığınız bir geçmişte yaptığınız bir şeyler varsa bunları kanıt olarak gösterip buraya gelebilirsiniz. Yani vize başvurusu yapabilirsiniz. Biraz daha güçlü oluyor. Yani hiçbir şey yok yani işte diyelim ki siz hiç daha önce hiç spor yapmadınız. Yani kış sporu sadece örnek vereceğim bundan. Diyelim ki hiç kış sporu yapmamışsınız. Sonra diyorsunuz ki ben Kanada'ya gelip kayak yapmak istiyorum. Bir kanıtınız var mı? Yok. Bir fotoğrafınız var mı kayakla ilgili? Yok. O yüzden genelde red yersiniz böyle. Ben kayak söylememin sebebi sadece örnek yani sadece bu örnek. Bu örnek üzerinden diğer şeyleri değerlendirebilirsiniz. Kelime aklıma gelmedi neyse. Yani o şekilde arkadaşlar mesela vize imkansız değil. Vize hakkınız, gezmek herkesin hakkı. Biliyorum zor, kolay değil ama imkansız da değil. Yani yapılıyor, ediliyor, alıyorsunuz. Ondan sonra gelip burada kalmak isterseniz ya iltica edersiniz. Ben ilticayı tavsiye etmiyorum kimseye. Ya da göçmenlikten yani şey immigration'dan devam edebilirsiniz. Olursa olur, olmazsa zaten gelip burada şansınızı deneyip vizeyle geri dönersiniz. O yüzden kaçak gelmek biraz riskli. Deniyorsunuz şansınızı, gelip burada pişman oluyorsunuz. Sonra diyorsunuz Kanada'da ekonomi güzel değil. Şöyle değil, böyle değil. Beklentinizin dışında kalınca kötülersiniz. Mesela benim beklentimin üstünde çıktı bu ülke. Beklemiyordum böyle bir şey. Benim için güzel. Bazıları için kötü olabilir. O yüzden herkes kendi riskini alıp öyle karar versin. Yola çıkarken ya da ülkesini değiştirirken. Kolay bir şey değil. Ülke değiştirmek, yeni bir hayata başlamak. O yüzden dikkatli olun. Kanada gerçekten çok güzel. Yani turistik bir yer. Hele hele ki kış ayları inanılmaz güzel. Bir de mesela kayak ya da kış sporuyla ilgileniyorsanız bayağı güzel bir yer diyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki pahalı bir spor. Pahalı değil. Mesela ben tüm malzemelerimi şeyden alıyorum. Biliyorsunuz Facebook Marketplace var burada. Yani burada ikinci el ürünleri alabiliyorsunuz. Bu onlardan alıp ucuza. Mesela bir tane botun fiyatı 500-600 dolar. Ama mesela Facebook Marketplace'te şey yapabiliyorsunuz. 50-60 dolara alabiliyorsunuz. Yani zor şeyler değil. Zengin sporu gibi geliyor ama kamera düştü, kusura bakmayın. <laughs> Kamera düştü, kaydı. Soğuktan dolayı yani normal. Neyse. Zengin sporu gibi gözüküyor ama yapılıyor yani. Sıkıntı yok. Neyse ben burada şeyi kapatayım.
Yani şeye ara vereyim artık. Bu kadar bugünlük söyleyeceğim. Varsa sorularınızı yorumlara bekliyorum. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey var mı vizeyle ilgili? İletişime geçerseniz size daha detaylı bilgi verebiliriz. Sizin için en iyi vize neyse onu sizinle aslında şey yapabiliriz. Onun üzerinden size başvuru yapabiliriz ki herkese aynı şekilde vize başvurusu yapılmaz. Herkesten aynı belgeler istenilmiyor. O yüzden kişiye göre vize olacak. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu manzaranın biraz keyfini çıkarın. Ben biraz önden çekeceğim. Rocky Dağları'nı görün. Gerçekten çok güzel dağlar. Sadece canlı görmek bambaşka bir şey. Ben daha önce fotoğraflarını görmüştüm. Canlı görmek gerçekten inanılmaz bir deneyim. Güzel. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benden bu kadar. Teşekkürler.